Bak yenge ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Mehmet Ahmet nasıl davranıyorsun? Dedim suyunu veriyorum. Ha, bak. Bak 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 bir dakika.
He, Allah razı olsun.
Bak bir karı burada duracaksın. Bir dakika burada duracaksın.
Tamam abi. Tamam durduk abi buyur.
Ha, burada duracaksın. Kardeş sen sigara içiyorsun.
Evet.
Sana buradan su yetişir mi bir şey olmasın diye.
He vallahi.
Ha bir dakika bir dakika. Lan bana bak.
Hakkın inkar edilmez.
Ha bir dakika. Lan bir dakika. Lan insan arkadaşını unutur mu?
Unutmaz.
Unutur mu?
İbrahim Tatlıses gibi yaptım da.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Bir dakika. Ya, lan insan arkadaşını unutur mu lan?
Abi unutan terbiyesizdir.
Ha unutur mu insan arkadaşını?
Unutmaz abi.
Bak sigara içiyorum hemen gidip ben su...
He su yetiştiriyorsun.
Bir dakika niye? Korktum. Söyleyeyim mi?
Helal olsun sana.
Korktum.
Helal olsun sana.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sana bir şey olmasını istemedim ben.
Adamsın sen.
Sana burada bir şey olmasını istemiyorum.
Bir de yenge diyor Ahmet'e nasıl davranıyor.
He. <laughs> He. Yallah.
<coughs> Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Bir giriş alalım mı?
He ya bana bak canlı canlı gümbür gümbür arak da.
Gümbür gümbür olsun abi.
Yani şöyle bir şey. Ya güzel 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 bir şey bana bak.
Yani Mehmet abi küfür müfür olayları var Mehmet abi, onlar insanın canını sıkıyor, insanlar küfür ediyor, bağırıyor, çağırıyor.
Bir dakika. Söyle bak.
Buradan seslen işte abi, bir girişini yap.
Tamam atayım karakola atayım mı?
Ya yok abi yok.
Atayım içeri. Bir dakika atayım mı içeri?
Ya sen bu seferlik yine affet de bir giriş alalım Mehmet abi lütfen.
Bir dakika atayım mı içeri?
Mehmet abi ya he, bir söyle küfür edenlere seslen yani, insanlar küfür etmesin kendi aralarında birbirlerine.
Atayım mı? Ya bak arkadaşlar bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan ben bu konuyu bak bu konuyu ben her gün diyorum. Bak arkadaşlar bak arkadaşlar küfür etmeyin. Bak etmeyin.
Küfür edilmez Mehmet abi.
Bak arkadaşlar küfür etmeyin.
Küfür iyi bir şey değil. İnsan insana küfür etmemeli.
Şişiriyorsunuz. Onu da gördük. Gördük onu da gördük. Yapıyorsunuz onu da gördük.
Vallahi doğru söylüyor.
Şişiriyorsunuz onu da gördük. Bak arkadaş ya bak yapma.
Vallahi doğru söylüyor.
Kardeşim bak yapma. Yapma.
Bir de dönüp 1 milyonun var mı diyorlar ya.
He bir de bana bak. Kusur hatayı benden buluyor. Lan bak yapmayın.
Vallahi billahi ya.
Tamam mı yapma.
Bir de dönüp yok sana diyorlar ya 1 milyonun var mı? Kardeşim bu lafları bırakın ya.
Şişiriyorsun ama ona bir şey demedik.
Sanki Mehmet abi şişiriyor.
He sen sanki ben şişirdim ha. Bak. Sen bak ben şişirdim.
Ya Mehmet abi boş ver, şişirirsin. Sana ne abi? Sana ne? Sana ne?
Dinime imanıma ya.
Sana ne abi ya?
Vallahi ya.
Sanki senin balonlarını çalmışlar da şişiriyorlar.
Din vallahi dinime imanıma. Lan bana ne kardeşim ya?
Boş ver abi. Sana ne abi ya? Biz girişimizi yapak ya.
Bana babam vallahi. Dinime imanıma ya.
Vallahi ya.
Vallahi ya.
Sadece küfür edenlere de seslen burada. Küfür etmesinler.
He. Lan bana ne kardeşim bana ne?
Bir giriş yap Mehmet abi. Kanalımıza abone, like ve abone.
Arkadaşlar.
Abone.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Like ve beğeni istiyorum. Sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin sevginizi istiyorum.
Şişirip şişirmemek sizin elinizde.
Lan kardeşim bana. Lan bana ne kardeşim?
Siz nasıl dersiniz?
Ama bir şey diyeceğim lan sana.
<laughs> Söyle abi.
Allah'a bak. Bak. Karı bir şey diyeceğim sana.
Söyle abi dinliyorum.
Karı bak göz var ne zaman. Karı sen görmüyor musun?
Görüyorum Mehmet abi bir sürü.
Ama bir dakika bir dakika. Lan gözünden görmüyor musun?
Görüyorum. Ama Mehmet abi bizi alakadar eder mi?
Ha değil mi kardeşim?
Bizi alakadar eder mi?
De yok ya. Bize ne kardeşim ya?
Bize ne abi ya?
Bize ne Allah Allah ya. Ahmet doğru değil mi lan? Lan oğlum bize ne kardeşim ya?
Doğru abi. Bize ne dayı, bize ne? Boş ver.
Allah Allah.
Doğru değil mi?
Doğru abi, doğru.
Lan bana ne kardeşim, bana ne ya?
Sanki Mehmet abi şişirmiş.
Dinime imanıma ya.
Buyur abi.
Bize ne kardeşim? Allah Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Videoyu bak arkadaşlar bak. Arkadaşlar videoyu izlemeden önce
5. dakikaya geldik, daha videoyu izleyecek. Yok.
ama bana bak, güzel güzel bir şey çıksın.
İyi hadi bakalım.
Bak çok çok bana bak çok güzel bir şey.
Abi güzel bir sempati, güzel bir...
Çok, tamam çok çok güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Güzel bir şey çıkmasını istiyorum.
Tamam, güzel bir sempati ve güzelliklerini al bakalım.
Güzel güzel bir şey çıkmasını. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar videoyu izlemeden önce sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin sevginizi istiyorum.
Videoyu izle.
Bana oyunuzu vermek istiyorsanız bak.
Ha. Oylar sana başkanım.
Ha, Mehmet diyorsanız ve Tatlıses diyorsanız bu kişiye
Tamam. Mehmet diyorsak 1'e, Tatlıses diyorsak 2'ye.
arkadaşlar bu kişiye oyunuzu verin. Ha, Mehmet diyorsanız bu kişiye oyunuzu verin.
Ama eğer ben yok Mehmet'e oy vermek istemiyorum diyorsanız biz de yapacak bir şey yok.
Ha, istemiyorum derseniz bu arada Meral Şener ya, Meral Şener ne yapıyor? Meral Şener.
Meral Şener.
Meral Şener.
Şener Şener film çevirecekmiş.
Yeah.
Hı hı. Ne bileyim Mehmet abi, Meral Şener'in kim olduğunu bile bilmiyorum.
Ha bir dakika söyleyeyim mi?
Ha, Meral Akşener mi?
He.
Ha Meral.
He.
<laughs>
He. Ben bak. Pardon ben şaşırdım. Meral Akşener ne oldu?
Vay Mehmet abi. Yarın da Kemal Kılıç derse şaşırma.
Kemal Kılıçdaroğlu zaten tamam bitti.
Ne bitti? Nasıl bitti?
Tamam çöktü o, yaşlandı.
Yaşlandı mı diyorsun?
Yaşlandı. Yaşlandı.
Siyaset Mehmet abi. Genç yaşlı dinlemiyor. Herkes yapıyor işte.
Ha bir daha şöyle bir şey. Sen
Mehmet abi sen oy kuracak olsan,
hı.
bir başkan adam olacak olsan partinin ismini ne yapardın?
Ha. Bir dakika. Tamam. Bir dakika. Sen siyasetçi olamaz mısın?
Ben siyasetçi olamam Mehmet abi.
Ha, niye? Neden?
Sevmiyorum. Siyasetçilik bana göre, ben esnaf adamım. Mehmet abi, sen siyasetçi olsan partinin ismi ne olurdu?
Değil mi?
Parti kursan partinin ismi ne olurdu?
<clears throat> Ha, çok güzel bir yere değindin.
Yok sen değineceksin, ben değil.
Çok, bir dakika.
Ben soru sordum.
Bir dakika. Çok muntazamlı konuştun. Çok daha güzel bir yere değindin.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok kibarsınız.
Tamam bir dakika. Estağfurullah. Bu lafı tekrar alabilir miyim? Çünkü unuttum. Unuttum.
Bir siyasetçi <laughs>
Aklımdan tuttum, unuttum ben.
bir başkan adamı olsanız, bir siyasetçi olsan partinin ismi ne olurdu? Yani parti kursan ismini ne yapardın? Ne koyardın?
Biraz şöyle ben şöyle biraz düşüneyim ben.
Sana biraz düşünme hakkı veriyorum tabii ki.
Bir dakika düşüneyim.
Tabii ki. Ya nasıl bir isim kurarak insanları etkilerdin? Nasıl bir isim kurardın?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen Bismillah çektin mi?
Elbette.
Sen?
Vallahi.
<coughs> Abi.
Bak.
Partinin ismini söyleyeceksin ya.
Parti kursan diyorsun yani partinin adı ne olurdu?
Hepsi bu kadar yani.
O basit yani ne adını ne koyardın?
Yani. Güzel Sessizlik Partisi. O da güzel bir parti.
He.
<laughs> Sessizlik Partisi.
Ben diyorum ki sessiz olalım, birbirimizi burada yemeyelim.
He. He.
Sessiz olursan, güzel konuşursan, yavaş konuşursan her şey anlaşılır.
Mehmet abi sen bir başkan oldun diyelim. Çıktın meydanlara.
Meydanlara.
Bir konuşma yapacaksın. İnsanlara vaatin ne olurdu? Yani bana oy verirseniz ben şunu bunu yaparım ne derdin yani? Neler yapardın anlatır mısın? Şu an Mersin Belediye Başkanı adayı.
Şöyle.
Mersin Belediye Başkanı adayı olsun.
Ha tamam. Şöyle bir şey. Yani ben aday olsaydım yani.
Evet.
Ha bir dakika.
Vaatlerin ne olurdu insanlara?
He, ilk önce şu ortalığı temizlettirirdim ben.
Cihangir'i Mersin'den gönderir miydin yoksa Mersin'de kalır mıydı?
Cihangir'i Mersin'den gönderir miydim? Posta.
Nereye gönderirdin abi?
Kendi memleketi İzmir'e. Onu İzmir'e yolcu ederdim.
Hazineyi orada mı arasın diyorsun?
He, kardeşim hazine orada arasın. Arasın hazine orada arasın.
Mehmet abi Cihangir derken neden iki gözlerini birden kısıyorsun? Çok kısmaya başlıyorsun.
Kardeş Cihangir var ya, gitsin hazine orada arasın. Orada arasın.
Evet neyse bu konumuz bu değil.
Bize dört dörtlük adam, dürüst adam lazım.
Nerede o? Nerede?
He nerede?
Nerede o?
Nerede Veysel? Dört dörtlük dürüst adamlar var mı?
Ya buradaki ortamdaki insanlar dört.
Nerede? Yok biz de dört dörtlük değiliz abi.
Ahmet abi, Sinan, sen.
Yok yok biz de değiliz.
Yani nazarınca olmaya çalışıyoruz abi.
Biz de değiliz. Kim Mehmet abi dört dörtlük insan?
Veysel. Kardeş sorayım sana ben. Dört dörtlük göster bana, dört dörtlük insan göster.
Olmaya çalışıyoruz abi.
Kim?
Yok sana demiyor, dışarıdakileri diyor.
İnsan zor ya. Bilmiyorum. Herkes olmaya çalışıyor abi.
Bak bir dakika, var mı dört dörtlük insan var mı?
Vardır bilmiyoruz ama vardır abi ya. Vardır öyle demek.
Mehmet abi herkesin bir yanlış hatası vardır.
Her zaman umudumuz vardır.
Herkes dört dörtlük değildir.
Bakıyorum sen bana göz almaya başladın ha.
Seviyorum seni.
Böyle kısım gözüm böyle yapın.
Ne yapayım abi?
Böyle böyle yapın ha.
Ne yapayım Mehmet abi, seviyorum seni.
Sinyalım bayağı çoğalmış.
Seni <laughs> sen yüzüm yüzüme baka baka beyazlaşır.
Bayağı artık sinyalım çoğalmış. Böyle yapın, böyle yapın bana.
Efendim abi?
Böyle yapın. Böyle bana böyle yapın.
Seviyorum seni abi.
Ha değil mi? Ha bak bir dakika. Olamaz mı?
Olamaz mı?
Ha bir dakika. Seviyor olamaz mı?
Yani.
Seviyoruz ya.
Kar doğru değil mi?
Doğru.
Evet abi partinin ismini söylemedin ama neyse sesli dedim. Cihangir'le bir yola çıkmak istesen.
Ha bir dakika, bir dakika.
Heh.
Bir dakika. Lafını kestim bir şey diyeceğim. Ben sana kaç kere dedim dişini sıkma.
Abi dişlerimi sıkmıyorum ki sen öyle diyorsun.
He? Oğlum sana bin sefer tembih ediyorum. Şu dişini sıkma. Niye sıkıyorsun?
Hoşuma gidiyor.
Lan bir şey ki.
Hobilerim arasında diş sıkmak vardır.
Ha bir dakika, ha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Heh.
Bir dakika, rahat olamıyor musun?
Yok dişimi sıktım mı keyif alıyorum Mehmet abi.
Niye? Lan dişini kıracaksın.
Kırılmaz ki.
Lan dişini kıracaksın, dişini kıracaksın.
Arada sakız var. <laughs>
Lan dişini kıracaksın.
Tamam yap, elimden geldiğince bir daha dikkat edeceğim bu konuya.
He?
Tamam.
Ya ama niye öyle yapıyorsun?
Tamam.
Rahat ol, bir şey yok ki.
Tamam abi sen nasıl dersen. Bir daha yapmayacağım.
Tamam. Söyle bir şey diyecektin.
Hani sen öyle bakıyorsun ya. Böyle kafana eğiyorsun ya. O bakışların, o duruşun beni öldürecek. <clears throat> Ha Mehmet abi gözün aydın.
Söyle.
Dubai'deki Ali abi yok mu? Adana'ya taşınmış.
Tamam bana bak. Ha, tamam bir dakika, bir dakika.
Gözün aydın. Yok, Dubai'ye gitmiyoruz artık.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Dubai konusu kapandı.
Lafımı bir dakika. Bir susarsan bir şey diyeceğim ben sana.
Özür dilerim buyur.
Kardeşim ben Dubai'ye gitmeyi istemiyorum.
Yok gitmiyoruz. Ben ne dedim sana?
Ben ailemi istemiyorum.
Mehmet abi.
Çocuklarımı yengeni istemiyorum.
Mehmet abi. <clears throat> Bak ben ne diyorum?
Çağırın Dubai'sine bilmem ne.
Ne diyorum bak ben demeden sen dedin. Dubai'deki Ali abi yok mu?
Tamam.
Adana'ya taşınmış. Artık Dubai olayı kapandı.
Ha.
Artık Dubai'ye gitmiyoruz.
İstemiyorum, istemiyorum.
Gitmeyeceğiz, bitti.
Burada ekmeğimizden olacağız.
Çoluk çocuğumuzu bırakacağız.
Ahmet çocukları bırakacak, yengeyi bırakacak.
Savaşa gideceğiz. Te nereye?
Yenge anasını babasını bırakacak. Zaten annesi rahatsız yatıyor.
Rahatsız, doğru söylüyor.
Tam fıtırmışım ben. Tam böyle var, tam fıtırmışım ben. Annesi rahatsız. Gidecek.
Artık gitmiyoruz Mehmet abi, gitmiyoruz. Kesin karar aldık, gitmiyoruz.
Dubai'si bassın ya. Vay uçağa bassın, neyi bassın? Adana'sı bassın.
Vallahi doğru söylüyorum. Konuş Mehmet abi.
Ne işimiz var orada?
Ne bileyim Mehmet abi. Senden çıktı.
Bu yazın karda kışta.
Sen <laughs> bu yazlık kardeş.
Dinime imanıma.
<laughs> Mehmet abi.
Bu şurada 3-5 elbise satıyoruz. Mutlu oluyoruz ki paramızı neşemizi alıyoruz.
Ya vallahi billahi ya. Dükkan sahibi gibi konuştum bir an.
Kalk baba kalk kır, lan kırma diyor. Ha bak kır bakalım ne olacak? İşte böyle diyor.
Yok yok.
Baba kalk lan kır bakalım anne.
Mehmet abi Dubai meselesi kapandı.
Tamam da kardeşim. Ha bir dakika şöyle bir şey. Veysel gel bir dakika. Kardeşim burada yanlış bir kelime yok.
Aynen.
Çok dürüst. Burada yanlış bir kelime yok ki.
Çok muntazam.
Sen çok diyorsun abi boğazı.
Öyle çok dürüst, çok da muntazam bir şey dedim. Burada yanlış bir kelime yok.
Yok abi kırpmaya gerek yok. Hiç yok.
Sigarana bakıyorum.
Sigara içeride içmiyoruz artık biliyorsun.
Yok ya.
Mehmet abi
Söyle. Bir şey diyeyim söyle.
bir adaya gitmek istesen, bir adada 3 gün geçirecek olsan yanına en fazla ne alırdın? Yanına neler alırdın?
Yanına alacağın 3 şey nedir?
Bir adaya gitmek isteseydim yanına alacağım üç şey.
3 gün kalacaksın. 3 şey ne alırdın?
Tulum peyniri.
Tamam.
Etimi tavuğumu alırım, mangalımı.
Tamam.
Karpuzumu.
Tamam.
Domatesimi.
Tamam. Neden özellikle tulum peyniri?
Başka başka.
Teneke peyniri olsa olmaz mı? Beyaz peynir.
Olur.
Olur mu? O da mı olur?
Hoşuma gidiyor. Zaten dolap peynir olur. Ne olacak?
Ya yok bir şey olmaz abi.
Bu dolap peynir olur, bisküvi olur. Ne olacak?
Ne olur abi?
Ne olacak? Ne?
Kalsın belki adaya giderken la götürsün.
Lan verdim para, verdim. Yengene verdim.
İyi yaptın abi.
Hepsini verdim.
İyi yaptın. Ha, adamsın.
Ha, bana bak.
Adamsın. Adamsın. Adamsın.
Bana böyle şeylerle gelin.
Ha, bana böyle şeyler geliyor.
Böyle şeylerle gelin.
Böyle ya yok kalma para ayıracağım falan. Sen Mehmet abi acayip bir adamsın. Ne ayırmaz abi ya? Ne ayırma? Yok, benim ileride geleceğim var diyorsun. Ne geleceğim var diyorsun?
Eşyam yok. Benim ihtiyacım yok.
E yok dedim yenge sana her şeyi almıyor mu?
İhtiyacım yok benim. Yok benim ihtiyacım yok. Evet ya.
Bitti gitti.
Benim ihtiyacım yok.
İyi.
Söyledim yengene söyledim. Aldım sen hepsini.
Senin para ihtiyacın yok mu?
Var var. Var. Var tabi var. Var tabi. Var. Ne mutsuzsun?
Ben mutluyum, neşeliyim. Seni gördüm, neşeliyim.
Ne bileyim.
Tıraş oldum, güzel olmuş mu?
Bir şey mi söyledi sana? Doğru söyle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne yaptın?
Hoş geldin. <laughs> Niye göz atıyor?
Esat Esat Esat. Bilmiyorum ki ne bileyim. Ne bileyim.
<coughs> Veysel abi, şunun üstüne koysana bana çayı.
Mehmet abi hoca sinirlisin sanki ha.
He.
Ha bak.
E sen de nereden çıkarttın Esat abi?
Allah aşkına Esat, Esat, Esat.
Esat sen saçmalıyorsun ha.
Kardeş bir şey, kardeş bir dakika dur. Tamam iyice, iyice. Kardeş Allah aşkına senden bir ricam var benim ya.
Emret babam.
Bana bak.
Rücam.
Emret.
Kardeş sen, bak ağzıma ökeliyorlar ya.
Emret.
Abi rücam diyorsun, rücam.
Baba ağzıma ökeliyorlar.
Üyle değil, üyle değil, ri, ile.
Kardeş senden bir...
İle. Mehmet abi ile.
Bırakmadın ki konuşayım.
Tamam buyur abi, özür dilerim.
Esat senden bir ricam var.
Rücam değil, ricam abi, ricam.
Ya neyse evet.
Sen beni, hayır hayır, sen beni düzeltirken iyiydi de cücü cücü meselesinde. Ben seni düzeltirken mi kötü olduk şimdi?
Esat.
Ricam, ile.
Bu neye benziyor biliyor musun? Cici ve cücü.
Heh, sağ olun.
Esat senden bir Esat senden bir
Ricam, ile. İle.
Esat senden bir ricam var.
Yok, ricam, i.
Ben anladım seni Mehmet abi.
Bize abi bir saniye durur musun?
Mesela.
Ri. Sen bana civciv meselesinde bir ton bana bağırdın, çağırdın.
Esat senden bir ricam var.
Heh, adamsın, bu kadar işte.
Bitti bu kadar ya işte.
Demek ki bana sakin olsan demek konuşuluyor.
Tabii.
Ya.
Aa, böyle olmaz.
Olmaz. Olmaz.
O ne ya?
Ey tövbe yarabbim tövbe.
Tarzan gibi.
Ha bak.
Evet şimdi baştan alalım Mehmet abi.
Esat sakin olursan.
Buyur. Evet.
Sakin olursan.
Seni severim.
Dur bir dakika ama bir dakika. Sakin olursan, bir şey notalı konuşursan, bir şey taneyle konuşursan.
Notalı konuşacaksın bundan sonra.
Ha bir dakika, ha bir dakika.
<laughs> Şarkı söyleyerek.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
R yok.
Do, re, mi.
R'den gireceksin.
Bir dakika Esat yakaladım. Yakaladım.
Bırakma.
Yakaladım. Sakin olursan, bir şey sakin olursan, bir şeyi taneyle konuşursan, yavaş konuşursan her şey anlaşılır.
Tabii. Heyecana gerek yok.
Ha bak, ha bak şimdi oldu.
Evet abi bir ricam vardı, söyler misin?
Ha, heyecanlanın bir halim yok.
Bir ricam var, söyler misin abi?
Dinliyorum abi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle İbrahim abi.
Ben de seni sevgilim.
Sevgilim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dini yemin ederim. İçimden geldi, hepinizi seviyorum ben. Hepinizi seviyorum.
Ha, bir ricam bu muydu bir saattir?
Gel içimden geldi.
Rica bu mu yani?
Geldi içimden geldi.
Helal olsun vallahi.
Sağ ol Mehmet abi.
İçine gelmesi.
Allah'ıma yemin ederim. Ya.
Helal olsun.
Allah'ıma bir şey.
Do
Sen, kardeş.
Buyur abi.
Senden bir şey rica etsem yapar mısın?
Tabii ki abi.
İçime doğmuştu sanki.
Sanki.
Fert abi.
Tamam biraz senden alayım, söz açıyorum. Vallahi açacağım. Vallahi açacağım. Biraz söyler misin?
Esat bir şey diyeyim sana be. Yani bana bak. Bu kadar kıymetli mi şeyimiz bizim? Kıymetli mi?
Yok abi. Hiçbir şey senden kıymetli olamaz. Ama Mehmet abi o şarkıyı biraz senden alayım, vallahi açacağım. Bak vallahi dedim. Ondan sonra veda ediyoruz hadi.
Esat ben bir şey diyeyim sana be.
Mehmet abi. İçime doğmuştu sanki, alabilir miyiz?
Tamam ben söyleyeceğim bir dakika. Esat ya biz mutlu olamayacak mıyız?
Aç olacağız.
olacağız. Ama biraz sabır.
Ya şöyle bir şey. Ha bir dakika bir dakika.
Biraz sabır.
Tamam bir dakika onu da söyleyeyim. Sabır, sabır Allah her gün.
Abi.
He.
Az önceki şarkıyı söyle.
İçime doğmuştu sanki. Sevilip sevilmem diye. Aa, içime doğmuştu sanki. Sevilip sevilmem diye. Bir tatlı gülüş yerine keder bıraktım ne diye. Günah benim mi? Yazık değil mi? Böyle geçen günlere.
Allah Allah.
Bana bak. Kim de bana burada deli diyorsa, kim de bana burada deli diyorsa ben var onun alnını karıştırırım ben.
Tabii Mehmet abi.
Helal olsun vallahi.
Mehmet abi kimse sana deli diyemez Mehmet abi. Deli diyen kendisi delidir. Mehmet abi.
Esat.
Ömrüm.
Tamam söyleyeyim. Söyleyeceğim. Esat, kara kim bana deli diyorsa var ya, o kendi kendisi deli.
Kimse deli demiyor. Demiyor.
E demiyor, demiyor.
Demiyor abi. Demiyor. Mehmet abi
Söyle.
Deliydi.
buradan video izledikleri için teşekkür eder misin?
Arkadaşlar dur bakalım güzel, bana bak, hakikaten güzel bir video çıkacak mı?
Bomba gibi çıktı zaten. Söyle abi.
Arkadaşlar buradan video izlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Allah tutunuz altın olsun. Ayağınıza, başınıza, gövdenize sağlık. Allah razı olsun.
Halı saha maçına çıkmadılar Mehmet abi, ayağınıza başınıza sağlık. Video izlediler.
Haydi maça çıkıyoruz.
Allah hepsinden razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyoruz.
He. Arkadaşlar video izlediğiniz için kendinize iyi bakın. Üzülmeyin. Ailenizle, yuvanızla güzel günler geçirin.
Mutlu olun.
Mutlu olun. Arkadaşlar şöyle bir şey. Arkadaşlar mutlu olun.
Fazla şişirme.
Sevinin. Yatın kalkın. Değil, o değil. Mutlu olun. Arkadaşlar burada 3 günlük dünya. Kalp kırmanın bir alemi yok.
Üzmenin bir halim yok. Kavga etmenin bir halim yok.
Bayramınız kutlu olsun.
Bayram, bayram, bayram.
Heh.
Bak. Arkadaşlar herkesin kurban bayramı, şeker bayramı kutlu olsun.
Şimdiden kutlu olsun.
Neşeli olun, gülün, eğlenin.
Gelecekte yılbaşı falan hepsini kutlar.
Şurada üç günlük dünya kalp kırmanın bir alemi yok. Üzülmenin bir alemi yok arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kendinize sizleri çok seviyorum.
Sizleri çok seviyorum.
Biliyorum ki size bana karşı borçluyum. Sevgi, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Sevginiz daim olsun.
Sevgilerimle saygılarımla şimdilik.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şimdi hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Hoşça kal Leyla. Hoşça kal Leyla.